Burç F M'in çok sevgili dinleyicileri, Küllük Kıraathanesi'nin ve Marmara Kıraathanesi'nin en gözde şahsiyeti Profesör Mükrimin Halil Yinanç Hoca, en fazla Selçuklu tarihini, Osmanlı tarihini, kısacası İslam tarihini çok iyi biliyordu. Hele hele Abbasiler üzerine geniş çalışmaları olan bir şahsiyet idi. Efendim, onun tükenmeyen enerjisi ve sonsuz bilgisinden tabi böyle çok eser, çok neşriyat beklenmesi tabii idi fakat o ne yazık ki az yazdı ve etrafın ısrarlarına rağmen de uzun zamandan beri neşriyatını tamamıyla kesmişti. Halbuki ondan çok kıymetli, yani daha doğrusu çok fazla eserler bekleniyordu. Bunu yapmadı. Emsali olan bazı alimler gibi şifahi kültürün bir geleneğine o da tabi oldu. Ee, sohbetlerle efendim kendini tatmin etti. Ee, ama unutmayalım, canlı talebeleri yetiştirdi. Kalıcı olarak eser vermedi diyemeyiz. Çünkü kıymetli bazı eserler ortaya koyduğu da e, bir gerçek. Evet, gerçekten öyle makaleleri var idi ki e, kitaplık çaptaydı. Beylik eserlere sahip profesörlerin bütün eserlerine bedeldi bu makaleler. Bazen de mukayese manasızdır. Zira erbabı ilmi neşriyatın cilt veya sayfa sayısıyla bir münasebeti olmadığını zaten bilir. Onun eserleri söz konusu olurken Anadolu'nun Fethi, Düsturname-i Enveri Medhali, Türk Tarih Encümeni'nde çıkan yazıları, özellikle İslam Ansiklopedisinde neşredilen çeşitli makaleleri arasında mesela Danişmentliler, Akkoyunlular, Yıldırım Bayezid maddeleri bir daha yazılması mümkün olmayan çok kıymetli maddelerdir, çok kıymetli eserlerdir. Keyfiyet bakımından olduğu kadar kemiyet bakımından da bu neşriyat normal bir ilim adamı için yeterlidir. Gerçekten bu eserler yeni kaynaklara dayanmak, yeni fikirleri ihtiva etmek ve eski hataları düzeltmek suretiyle uzun zaman tarihi ihtiyaçlara cevap verecek ve aranacaktır. Değerli dinleyiciler, Mükrimin Halil Bey tarihte büyük hareketleri, yüksek siyaset ve fikir adamlarını esas sayan klasik tarih görüşüne bağlı kalmış ve bu sebeple de çalışmalarını bu istikamete yöneltmiş idi. yirminci yüzyılın içtimai, iktisadi ve kültürel tarih anlayışına pek öyle itibar etmemişti. Bununla birlikte keskin zekası ve geniş tecessüsü bu sahalara da alaka göstermesine sebep olmuş idi. Bu davranışın bir sebebi şahsi görüş ve mizacı idi ise diğer bir sebebi de çalışmalarını daha ziyade kaynaklara teksif edip modern tarih tetkiklerini tarih araştırmalarını ihmal etmesi idi. Eğer tarih ilminin büyük tekamülü ile irtibatını muhafaza etseydi, zeka ve bilgi kudreti bize modern anlamıyla büyük bir tarihçi kazandırırdı. Bununla beraber tarihin bu kadar geniş ve terkibi telakkisi Türkiye'de henüz yeni kavranmaya başlandığı gibi, Avrupa'da e, her tarih alimi bu seviyeye erişmiş değildir. Mükrimin Halil Bey'in bu neşriyatı, bu eserleri yanında ömür boyunca topladığı kaynak malzemesi büyük bir defter yekûnu tutuyor. Bunlar bir ilim heyeti tarafından tasnife tabi tutulur ve bir kısmı neşir sahasına çıkarsa hem ruhu taziz edilir hem de Türk ilim dünyası yeni bir kaynak malzemesine kavuşur. Tarihi alakasının genişliğine ve derinliğine rağmen araştırma ve neşriyatını Anadolu'ya hasretmesinin sebebi işte budur. İslam tarihinde iki büyük hanedanın dünya tarihindeki büyük vazife ve kutsiyetine inanır ve sık sık bu mevzularda heyecanını gösterirdi. Biz kendisini yakından tanıyan bazı zatlardan öğrendik. Mükrimin Halil Hoca bunu zaten sık sık tekrarlarmış. Dünyada iki önemli, iki mukaddes hanedan vardır. Biri Hanedanı Ali Rasul, Peygamberimizin hanedanı, diğeri de Hanedanı Ali Osman, Osmanoğulları hanedanı der imiş ki son derece doğru, orijinal efendim bir tespittir. Evet, Bursa'da teşekkül eden Türk İslam mefkuresi ve gaza ruhunun kutsiyetine inanmış ve bunun tarihi ehemmiyetini kavramıştı. O ömrü boyunca bu heyecanı yaşadı ve üç kıta üzerinde kurulan bu devletin aradaki maddi manevi kudret kaynaklarına karşı hayranlığını duydu ve etrafına duyurdu. Bununla beraber ilk devri müstesna ne Osmanlı ve ne de İslam tarihi üzerinde hemen hiçbir neşriyat yapmadı. Fakat bu hususlardaki bilgi genişliği mütehassısları bile hayran bırakırdı. O zaten yazmaktan çok okutmak ve anlatmaktan zevk alırdı. Evet, hem de öyle bir zevk alırdı ki saatler geçer, o konuşmasını bitirmez, dinleyenler de bitmesini istemezdi. Yani sohbet insanıydı, tarihi sevdiren insandı. Üstadı Türk ve İslam tarihine bağlayan bu aşk onu asla romantik bir tarihçi haline getirmedi ve tenkitlerine e, mani olmadı. Hatta medeniyet, sosyal ve müesseseler tarihini tetkikleri dışında bırakmakla beraber özellikle bu sahalarda kendisine mahsus görüş ve tenkitleri vardı.
Bu tenkitler Müslüman Şark ve Hristiyan Garp tarihçileri arasında geniş kıyaslamalar yapmak ve iki alemin üstünlük ve eksikliklerini meydana koymak suretiyle cereyan ederdi. Bu gibi görüş ve tenkitlerinde bazen hataya düştüğü ve mübalağaya vardığı da olurdu. Bu normal tabii, her insanda böyle eksikler, hatalar, fazlalıklar olabilir. Bu mahiyette fikirleri sistemli bir çalışma ve araştırma mahsulü olmamakla ve bazen de böyle geçici muhakemelerden ibaret bulunmakla beraber çok defa ciddi fikir adamlarına ve tarihçilere ufuk açmak ve yeni meselelere işaret etmek bakımından önemliydi. Zaten takdirkarlarının, yani kendisini takdir edenlerin bütün konuşma ve sohbetlerinin plağa alınmasını arzuya şayan bulmalarının sebebi de bu idi. Nerede plağa almak, teybe almak, kasete almak, şimdiki gibi öyle C D, V D şeyler yoktu. Ama insanlar bunu ihmal ettiler. İnsan, yani et, etrafında bulunan kimseler de benim bile bildiğim kadarıyla maalesef konuşmalarını tespit etmediler. Belki edenleri vardır ama onu da şahsen ben bilmiyorum. Efendim, üstadın dersleri ve kütüphane köşelerindeki çalışmaları dışında kalan zamanları hep tarihi destanları anlatmak ve devrimizin meseleleriyle münasebetlerini kurmakla geçerdi. Tarihi sohbetleri muhatabın zevk ve kabiliyetine göre ayarlanmakla istikamet alırdı. Lakin etraf başka alaka ve temayülde ise hazinenin diğer kabiliyetlerini açar ve tarihten başka sahalara intikal ederdi. Konuşmalarında daima Kur'an, hadis, büyük mütefekkir ve şairlerin sözlerini alabildiğine kullanırdı. Hulasa mesleği ne olursa olsun onun huzurundan faydalanmayan ve zevk almayan kimse kalmazdı. Tarihin izahında folklor ürünlerini kullanacak kadar da modern tarih metotlarına başvurmasını bilirdi. Ama bunlar sadece onun şifahi tarihçiliği icabı idi. Mesela at ölür meydan kalır, yiğit ölür şan kalır atasözünü, İmparatorluk cemiyetinin yüksek ahlak ve şeref duygularının bir yansıması ve devlet malı deniz yemeyen domuz tekerlemesini de son devir ahlak düşüşünün, ahlaki gerileyişin bir delili sayardı ki bunda ne kadar da haklıydı. Doğrusu zaten bu idi. İmparatorluk ricalinin milli mefkurenin dört mukaddes unsuru olan din ve devlet, mülk ve millet uğrunda her an ölüme hazır olduklarını beyan ederken, hemen hemen hiçbir devlet adamının düşmana iltica etmemiş olmasını bu mefkureye ve şeref duygusuna bağlamakta son derece isabet ederdi.
Dursun Gürlek'le Tarih Müsahabeleri Burç F M'de devam ediyor.
Mükrimin Halil Hoca'nın sevgili dinleyiciler siyasi görüşleri de dikkate şayan idi. Siyaset adamlarında gördüğü istikrarsızlık, karakter zaaflarını güzel bir formüle bağlamış, iyi bir siyasetçinin güzel bir formüle bağlanmış, iyi bir siyasetçinin önünde masa, arkasında kasa olması lüzumunu tekrar eder idi. Buna ilave edilen iman ve mefkure kudretini normalin üstünde bir karakter olarak kabul ederdi. Kendisi maddeye ve makama kıymet vermediği halde birçok hadiseleri bununla izah ederdi. Mesela ona göre Sultan ikinci. Abdülhamid ve Adnan Menderes subayların maddi ihtiyaçlarını karşılasa idiler, efendim karşılasalardı yıkılmazlardı. Yani başlarına bu felaket gelmezdi. Bu kanaatte olduğunu söylerdi Mükrimin Halil Hoca. Bunun yanında sultanın ihtiyarlığını ve kan dökme korkusunu da, yani kan dökmekten korktuğunu da ilave ederdi. Hakikaten Abdülhamid'in böyle bir özelliği var. Benim yüzümden kardeş kanı dökülmesin diye İttihatçılara, daha doğrusu hareket ordusuna karşı direnmediği bilinen bir gerçek. O cehalet ve tecrübesizlikleri dolayısıyla imparatorluğun süratle yıkılmasına ve felaketlere sebep olduklarından dolayı İttihatçıları çok eleştirirdi. Henüz mektepten çıkmış ve İttihatçıların mefkureciliklerine, ülkücülüklerine diyelim inanmış olarak yaptığımız isabetsiz müdafalarda devlet adamının kıymeti eseriyle ölçülür. Teziyle bizi ilk uyandıran onun olduğunu hatırlatırım diyor bir başka tarihçimiz merhum Osman Turan. Evet, Mükrimin Halil Hoca sevgili dinleyiciler münakaşalarında çok müsamahakar idi. Hoşgörülüydü, hiç kızmazdı. Maddi hiçbir ihtirası yoktu. Makama, servete, hayatın maddi zevklerine ve hele gösterişe katiyen aldırmazdı. Doğruluğa, fazilete bağlı ve bunlara sahip olanlara hayran idi. Dost muhitini kollar, insanların temayüllerini okşar, nezaket kaidelerine riayet eder, fakat asli inançlarını muhafaza ederdi. O meşhur Yassıada'da herkesin bir şey söylediği bir zamanda karakterine layık bir şehadette, yani bir şahitlikte bulundu. Onun için bugünle ilgili olmak üzere tarih, sohbet ve dostluk hayatın esası idi. Başka hiçbir kayıtla bağlanmayacak kadar serazat idi. Bekar kalmasının sebebi de zaten budur. Hatta mevzu ve sohbetin cazibesi ona yemek, uyku gibi tabii ihtiyaçları dahi unutturuyordu.
Bir defa Kazım İsmail ve Muzaffer Esat Beylerle yaptığı bir Konya seyahatinde efendim almış tarihi coğrafya üzerine dökmüştür. Otelde onunla aynı odada kalıyor, sohbet merakı gece uyumasına, sabah da uykuda kalmasına engel oluyordu. Kendisine bekar kalmasındaki isabeti, aksi takdirde hiçbir hanımın böyle bir hayata dayanamayacağını beyan ettiğim zaman diyor hoca, nasıl da gülmüştü. Evet, gerçekten de sadece Mükremin Halil Hoca değil, sohbeti bu kadar seven yakın tarihimizin birçok allameleri işte bu türlü sebeplerden dolayı evlenmemişlerdir. Onları da öylece hoş görüyoruz. Evet efendim, Mükremin Halil Hoca küllük sohbetlerinde insanları tasnif edermiş, bölümlere ayırırmış. Efendim insanları esas olarak nizam-ı alem, ehli ırs, esafili şark, şiş taifelerine ayıran ve bunlara da tali sınıflar ekleyen enteresan tasnifin de ilk mucidiydi. Yaygın sohbetlerin bir neticesi olarak meydana çıkmıştı. Onun ilmi şöhreti gibi e, bu tasnifiyle Avrupa'ya kadar yayılmış ve hatta şarkiyatçılar arasında Esafili Garp grubu kurulmuştu. Mükrimin Halil hatırlandıkça bu sosyal hadise de anılacaktır. Evet, Küllük ilim adamlarının akademisi idi efendim. Mükrimin bu akademinin son muhafızı idi. Bu sosyal ve edebi muhitler de işte bu akademide gelişmişti. Bugün küllük kalmadıysa da efendim işte Çınaraltı ve bilhassa Beyazıt Camisi bu hatıraları muhafaza ediyor. Burada vaktiyle İstanbul camilerinin perişan hali bahis mevzuu oldukça hep bunların imparatorluğun azametine göre yapılmış abideler olduğunu söyler, hudutlar dışında kalmış zengin vakıflar olmadıkça tamirlerinin bile zorluğunu anlatırdı. Bir gün kendisine, Osman Turan Hoca böyle diyor, bir gün kendisine imparatorluğu diriltemedik ama camiler ihya edildi dediğim zaman eski sözlerini hatırlamış fakat derin mahzuniyetini, derin üzüntüsünü de açığa vurmuş idi. Efendim, Üstad hiçbir zaman bakılma ihtiyacına düşmemişti. Esasen ihtiyaçları da çok kısıtlı ve sade idi. Fakat son zamanlarda bazı şikayetleri belirmeye başlayınca ilerisi için bir bakım meselesi olarak dostlarını düşündürmekteydi. İşte galiba Üstad böyle bir ihtiyaç karşısında kimseyi uğraştırmadan, kimseyi taciz etmeden dünyayı terk etti, öbür aleme gitti. İstanbul'da bir canlı abidesinden, efendim bir tarihçiden, bir sohbet adamından şahane sözler söyleyen böyle bir sohbet erinden mahrum kaldı. Onun yokluğunu ve ıstırabını en fazla duyanlar tabii yakın dostları, küllük yaranı, meslektaşlarıdır. Artık Bayezid eski cazibesini kaybetmiştir. Bize kütüphanelerin esrarından haber getiren, yeni yazmaları keşfeden biri ilim fedaisi kalmamıştır. Mükrimin Halil gittiği için Beyazıt ve çevresi adeta yasa bürünmüştür. Onun bu eksikliği kafi değilmiş gibi tabi arkasından edebiyatta onun gibi bir derya, bir şair Hamdi, Ahmet Hamdi Tanpınar da gitti. Neyse, Ahmet Hamdi Tanpınar hakkında duygularımızı bir başka tarih müsahibimizde inşallah anlatmaya çalışırız. Evet efendim, bugünlerde gündeme gelen Küllük Kıraathanesi'nin baş köşesini teşkil eden, baş köşesinde oturan ve tarih zevkini küllük müdavimlerine böyle e, usta bir doktor zevkiyle ve şevkiyle aşılayan Ordinarius Profesör Mükrimin Halil Yinanç Hoca işte böyle bir abidevi şahsiyet efendim. Bir başka tarih müsahebesinde buluşmak üzere. Hoşçakalınız.